Yıl 1875. Dünyanın en eski ikinci metrosu Galata ile Beyoğlu'nun kalbini birbirine bağlamak için açıldı. Sadece 573 metre uzunluğundaydı ama İstanbul'un geleceğe uzanan ilk adımıydı. Raylardan yükselen buhar şehrin damarlarına karıştı. Her çığlık, her çark sesi modern bir İstanbul'un doğuşunu müjdeliyordu. O yıllarda insanlar Galata'nın dik yokuşunu her gün nefes nefese tırmanırdı. Bir Fransız mühendis geldi ve dedi ki, "Neden yerin altından geçmeyelim?" İşte böyle başladı Galata Tüneli'nin hikayesi. Sadece 573 metreydi. Ama İstanbul'un modern çağa attığı en büyük adımdı. Her vagon sesi bir hayalin gerçekleştiğini fısıldıyordu. Tren düdükleri ayrılıkların ve kavuşmaların melodisine dönüşür. Sirkeci Garı'nda bavullar umutlarla doludur. Her giden bir hikaye bırakır. Her gelen İstanbul'a yeni bir nefes getirir. Yıl 1890, İstanbul'un kalbinde yeni bir kapı açıldı. Sirkeci Garı. Avrupa'dan gelen trenlerin son durağıydı burası ama aynı zamanda nice ayrılığın ilk durağı. Orient Express buraya kadar gelir, yolcular bavullarını indirir, şehirle ilk kez göz göze gelirdi. Buhar makineleri veda edenlerin gözyaşına karışırdı. Kimi Paris'ten gelirdi, kimi Selanik'ten giderdi. Sirkeci'nin her peronu bir hikayeyi sessizce uğurlardı. Şehrin gürültüsünden uzak, kristal avizelerin altında yankılanan zaman, Pera Palas'ın salonlarında tarihin adımları dolaşır. Burada her duvar bir sır, her pencere geçmişe açılan bir kapıdır. Yıl 1892, İstanbul'un kalbinde bir otel açıldı ama sıradan bir otel değildi bu. Çünkü burada kalanlar sadece uyumaya gelmezdi, tarih yazmaya gelirdi. Adı Pera Palas. Avrupa'dan gelen Orient Express yolcuları Paris'ten inip doğrudan buraya gelirdi. Burası sadece yatak odaları değil, kültürlerin, fikirlerin ve biraz da entrikaların buluşma yeriydi. Avizeler Fransız, halılar İran'da. Ama ruhu tamamen İstanbul'du. Atatürk burada kalmış, odası hala 101 numara. Ve tabi efsaneler diyor ki Agatha Christie de Doğu Ekspresi'nde cinayeti bu otelde yazmış. Hangi odada mı? Söyleyen çok, bilen yok. Belki de o hala orada, daktilosunun başında yeni bir gizem yazıyordur.
O zarfların içinde mektuplar değil, duygular taşınırdı. Her damga bir yolculuğun sessiz tanığıydı. Vapur iskeleye yanaşırken martıların sesiyle birlikte bir huzur yayılır şehre. Karşıda kalabalık, burada sakinlik. Kadıköy her zaman İstanbul'un diğer yarısı değil, kalbinin dinlendiği yerdir. Çay bardaklarının tıngırtısı, simitçilerin sesi, vapur düdüğünün o tanıdık yankısı. Hepsi bir ritim gibi çalışır burada. Sanki zaman bile acele etmez. Biliyor musunuz? Kadıköy İstanbul'un en eski yerleşimlerinden biri. Bizans zamanında adı Kalkedon'dur. Yani karşı kıyının cahilleri demişlerdi buraya. Ama bugün baktığında burası İstanbul'un en bilge tarafı gibi duruyor. Belki de denizi izlemeyi bilenler her şeyi biraz daha erken öğreniyor. Yıl 1884, Cibali'nin dar sokaklarından boğaza yayılan tütün kokusu bir dönemin sesi gibiydi. Kadınlar sabahın erken saatlerinde fabrikanın kapısından içeri girerdi. Elleriyle değil, sabırlarıyla çalışırlardı. Cibali Tütün Fabrikası sadece duman değil, umut üretirdi. Yüzlerce işçinin alın teriyle büyüyen bu yer yıllar sonra sessizleşti. Fakat hikayesi bitmedi. Bugün aynı duvarların içinde artık genç sesler yankılanıyor. Çünkü burası artık bir fabrika değil, bir okul, Kadir Has Üniversitesi. Demek ki emek hiç kaybolmuyor. Sadece biçim değiştiriyor. Eskiden burada mezar taşları değil, dualar yükselirdi. Hilalli taşlar, solmuş güller, suskun bir boğaz manzarası. Aşağıda şehir koşar, burada zaman durur. Belki de İstanbul'un ruhu bu sessizlikte saklıdır. Bir zamanlar ipek tüccarlarının, baharat satıcılarının uğrak yeriydi burası. Her sabah demir kapılar açılır, avludan kahve kokusu yükselirdi. Yüzyıllar geçti. Şimdi o odalarda sessizlik oturuyor, duvarlar nefes alıyor. Belki de hanlar sadece eşyaları değil, hikayeleri de saklıyor. Yoros Kalesi, Boğaz'ın son nöbetçisi. 1910'da sessizdi ama hala dimdik ayaktaydı. Rüzgar geçer, tarih kalır. Anadolu Kalesi. 1900'lerde top sesleri sustu. Sadece martılar kaldı. Taşları hala geçmişi fısıldar. Boğaz'ın en eski bekçisi Anadolu Hisarı 1870'te surları yosunla kaplıydı. Ama gururu hala diri, bakışı hala denize dönüktü.
Rumeli Hisarı, yüzyılların sessiz tanığı. 1928'de duvarlarında sarmaşıklar, içinde çocuk sesleri vardı. Fetih bitti ama hikaye yaşamaya devam etti. Yıl 1905, Üsküdar kıyılarında bir zamanlar deniz hamamları vardı. Kadınlar, erkekler ayrı bölmelerde denize girerdi. Deniz üstüne kurulmuş ahşap odalar düşün. Eskiler bilir, şimdiki gençler duysa inanmaz belki. Çok ilginç değil mi ya? O zamanlar vardı, şimdi yerlerinde yeller esiyor. 1960'ların İstanbul'u. Sirkeci'de simit, vapur, kalabalık iç içe. Herkes bir yere yetişir ama kimse şehri terk edemez. Ortaköy cami avlusunda eski bir tören. Dualar göğe, umutlar denize karışır. Yıl 1960. Bebek sahilinde çocuklar denize taş atıyor. Beyaz şapkalar, siyah beyaz gülüşler. Zaman ağır çekim gibi akıyor o yıllarda. Sonra renkler geliyor. Deniz biraz daha mavi, hayat biraz daha hızlı. Ama bir şey hiç değişmiyor. İstanbul yine güzel, Bebek yine gülümseyen yüzüyle aynı yerinde. Aya İrini, Bizans'tan kalan bir sessizlik. 1930'da taş duvarlarında hala ilahilerin yankısı duyulurdu. Ne garip, yüzyıllar geçti ama o sessizlik hala konuşuyor. Ayasofya'nın kubbesinde yankılanan dualar Bizans'tan Osmanlı'ya, oradan bugüne taşındı. O zamanlar at arabaları geçerdi bu sokaklardan. Yüzyıllar önce bu meydanda imparatorlar yürür, halk tezahürat ederdi. Hipodromun taşları hala o ayak seslerini hatırlıyor. Şimdi sadece rüzgar dolaşıyor aralarında. Ama güneş o günkü gibi düşüyor taşlara. Demek ki zaman geçiyor ama İstanbul'un kalbi hep aynı ritimde atıyor. Süleymaniye Camii 1950.
Şehzadebaşı Camii Külliyesi 1890, Mimar Sinan'ın gençlik eseri. 1880 ile 1900 arası bir yanda Sultanahmet'in zarafeti, diğer yanda 1500 yıllık yılanlı sütun. Biri duaların, diğeri efsanelerin taşı. İstanbul'un kalbi burada hem Bizans'ı hem Osmanlı'yı aynı nefeste saklar. Burası imparatorluğun kalbiydi. Topkapı Sarayı'nın taşları fermanların yankısını hala saklıyor. Bab-ı Hümayun'dan giren her adım bir devrin gölgesine basardı. Yıl 1940. 3. Ahmet Çeşmesi zarafetin suya yansımasıydı. 1890'larda Ayasofya'nın etrafı huzurla doluydu. 1940'lara gelindiğinde sarayın Haliç'e bakan yüzü artık huzurlu bir sükunet taşırdı. İhtişamın yerini dingin bir vakar almıştı. Ama o sessizlik bile İstanbul'un asaletini anlatıyordu. Topkapı artık yalnız bir saray değil. Bir zamanın kalbi, bir milletin hafızası. Bir zamanlar bu kapıdan sultanlar geçerdi. Her adım bir imparatorluğun yankısıydı. Bugünse aynı taşların önünde turistler, çocuklar, sessiz meraklılar var. Kimse fark etmiyor belki. Ama rüzgar hala o eski fısıltıları taşıyor. Taht yok artık. Törenler de bitti. Fakat Topkapı hala aynı vakar içinde duruyor. Zaman geçti, insanlar değişti ama bu kapı hala geçmişin kalbini koruyor. Bu kıyılarda bir zamanlar saltanatın gölgesi uzanırdı. Dolmabahçe'nin kapıları yalnızca padişahlar için açılırdı. Boğazın suları sarayın taşlarına vuran her ışıkla parıldar, İstanbul'un kalbi burada denizle taçlanırdı. Sessizlik şimdi bir fotoğrafın içindeymiş gibi. Ama dikkatle bakarsan o taşlarda hala adımların yankısı var. 1875'in İstanbul'unda bir gemi geçerdi bu sulardan. 1890'da bir çocuk o gemiye bakıp hayal kurardı. Yıllar sonra o hayal aynı sarayın önünde bir millete umut olacaktı. Zaman döndü, saltanat sustu ama bu saray tanıklığını hala onurla taşır.
İstanbul dünyanın en güzel şehridir. Onu görmek yetmez, hissetmek gerekir.
Şimdi bu avluda turistler, rehberler, kameralar var. Yüzyıllar önce fısıldanan emirlerin yerini fotoğraf makinelerinin klik sesleri aldı. Ama deniz aynı deniz. Işık aynı kubbeye vuruyor, rüzgar yine aynı pencerelerden geçiyor. Bu saray artık sessiz bir tanık. Ne padişahların adımlarını ne de liderlerin sesini unutabildi. Belki de Dolmabahçe sadece taşlardan ibaret değildir. Bir milletin değişimini sessizce izleyen bir aynadır. Bugün kapılar herkese açık ama o taşların hafızası hala geçmişin izlerini taşır. Bir zamanlar Boğaz'ın en görkemli sarayıydı. Çırağan, ışığın adıydı. Ama o ışık bir gece alevlere karıştı. Saltanatın son kıvılcımlarıyla birlikte. Geriye yalnızca taşlar ve küllerin arasından yükselen bir hatıra kaldı. Yıllar geçti. Bir zamanlar küller içinde kalan Çırağan, şimdi Boğaz'ın ışıklarıyla yeniden doğdu. Duvarları hala o eski hikayeleri fısıldıyor. Her gece sulara yansıyan ışıklarında geçmişin ihtişamı ve bugünün zarafeti buluşuyor. İstanbul'un kalbi burada hala atıyor. 1880'lerin Galata'sı, İstanbul'un kalbi burada atardı. Köprüde sabahın ilk ışıklarıyla birlikte denizciler, tüccarlar, seyyar satıcılar aynı telaşta buluşurdu. Galata Kulesi yüzyıllardır bu kalabalığı sessizce izler. Her çağ değişir, her bina yenilenir ama o kule hep aynı vakar içinde durur. Haliç'in sularında kayıklar süzülürken köprünün üstünde yaşam akardı. Şehrin nefesi martı seslerine karışırdı. Bugün o anların yalnızca fotoğrafları kaldı. Ama bu kareler artık sessiz değil. Yapay zekanın dokunuşuyla yeniden nefes alıyorlar. Belki biz o dönemi yaşamadık ama bu görüntüler bize bir gerçeği hatırlatıyor. İstanbul sadece taş ve denizden ibaret değildir. O, zamanın içinden geçen bir duygudur. Bir milletin hafızasında hiç solmayan bir renk gibi geçmişin sessiz kareleri bugün yeniden nefes aldı. Bu yolculuk tarihe bir saygı duruşuydu. Eğer sen de bu emeği hissettiysen bir beğeniyle destek ol. Çünkü bazen bir tık geçmişe uzanan en güzel teşekkür olur.
Ey yükselen yeni nesil, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak sizlersiniz.
Zaman geçti ama iz kaldı. Ben bir gerçekliğin hayalini çiziyorum.